Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile bir T V Box cihazına daha sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Magneto A P K olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bize destek vermenizdir. Arkadaşlar bugün size yapacağım cihaz Hiremco T V Box cihazı. X altı T V Box cihazı. Bu cihaz üzerinde iki adet U S B girişi var. Bir adet T V kart girişi var. Bir adet kablolu internet bağlantısı var. Bu cihazda kablolu ve kablosuz internet var. Bir adet A V girişi var. Bir adet optik kablo girişi var. Bir adet H D M I bağlantısı var ve beş volt adaptör girişi var. Bu cihazımız bu şekilde. Önünde saati var mı bilmiyorum arkadaşlar. Kurulum esnasında çalışır vaziyette size anlatmaya çalışacağım. Bu cihazı bir adet fare ile ve kendi kumandasıyla adım adım sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu cihazın kendi kumandası bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bir kumandası var. Aynı zamanda arkadaşlarımız ağır mouse'u olan uzaktan kumandasını göndermiş. Cihazımızın ilk açılış görüntüleri bu şekildedir. Cihazımız üzerinde Android on yüklü. Arkadaşlar bu cihazın dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt kapasitesi var. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Cihazımızı kendi kumandasıyla ve bilgisayar faresiyle sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Cihazımızın ana sayfası bu şekilde. Buradan bütün uygulamalara erişebilirsiniz. Cihazın size önce genel özelliklerini anlatayım. Cihazın ayarlarına buradan erişebilirsiniz. Bu cihazda kablolu ve kablosuz internet bağlantısı var. Tabii ki kablolu internet tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü kopmalar yaşamazsınız. Wi-Fi'yi seçiyoruz. Burada listede bulamazsanız tümünü göster, göster yapıp listeden bulup internete bağlanabilirsiniz. Bağlan yapıyoruz. Cihaz üzerinde göremediğiniz harfleri bu şekilde görünür hale getirebilirsiniz. Üzerine basılı tutup görünür hale getirebilirsiniz. Burada bilgisayarın faresi etkili olmuyor arkadaşlar. Cihazın kumandasıyla kuruyorum. Büyük harf yazmak için buraya tıklıyoruz. Sürekli büyük harf yazmak için buraya basılı tutuyoruz. Ve görünür hale getirmek için de buraya tıklayabilirsiniz. Bu şekilde bağlanabilirsiniz. Şu anda internete bağlandık. Ses ve görüntü ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Her televizyon değişikliğinde cihazınızı genişletebilir veya daraltabilirsiniz. Her televizyon değişikliğinde ekran ayarlarını mutlaka yapınız. Bu şekilde daraltabilir ve genişletebilirsiniz.
Buradan da çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Dil ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Saat ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Burada İstanbul varsa İstanbul'u seçiniz. İstanbul yoksa Moskova'yı seçebilirsiniz. Moskova ile Türkiye'nin saat dilimi aynıdır. Bakıyorum Türkiye var mı diye, diyor, diye. Türkiye yok şu anda. Türkiye gözükmüyor arkadaşlar. Burada Moskova'yı seçebilirsiniz. Buradan cihazı fabrika ayarlarını çevirebilirsiniz. Tabii ki fabrika ayarlarını çevirdiğiniz zaman bütün bilgiler silinir. Bütün giriş bilgileri silinir. Yüklemiş olduğunuz bütün A P K'lar silinir. Netflix üyeliğiniz, Gmail üyeliğiniz varsa silinir. Bunu mecbur kalmadıkça yapmayınız. Burada aynı zamanda gelişmiş ayarlar menüsü var. Buradan da gelişmiş ayarlar yapabilirsiniz. Cihaz üzerindeki buradan erişebilirsiniz. Buradan herhangi bir uygulama diyebilirsiniz veya kaldırabilirsiniz. Cihaz üzerinde Bluetooth var. Buradan aktif hale getirebilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Buradan Gmail hesabını oluşturabilirsiniz. Gönderen arkadaşımız Gmail hesabını oluşturmuş. Buradan ayrıca Gmail hesabı ekleyebilirsiniz. Cihaz tercihleri. Cihazla ilgili bilgileri buradan görebilirsiniz. Cihazın güncellemesini buradan kontrol edebilirsiniz. İnternetten bir kontrol edelim mi? Şu anda cihazın güncel olduğunu söylüyor. Geri çıkıyoruz. Cihazın modeli Hiremco X iki, X dört, X altı. Bu X altı modeli. Sürüm on. Android on yüklü bu cihaz üzerinde. Aynı şekilde buradan da tarih ve saat ayarlarını yapabilirsiniz. Görüntü ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Burada da sıfırlama seçeneği var. Cihazımızın ayarları bu şekilde. Buradan aynı şekilde güncellemeyi kontrol edebilirsiniz. Hakkında bölümü de var burada da. Cihazın ayarlar menüsü bu şekilde. Buradan ana sayfada görünmesini istediğiniz diyebilir veya kaldırabilirsiniz. Buradan görükmesini istemediğiniz kaldırabilirsiniz. YouTube'u kaldırın. Hepsini kaldıralım arkadaşlar. En son hepsini tek tek ekleyeceğim. Ana sayfayı boş bıraktık. Burayı ayrıca tek tek dolduracağım.
Bütün uygulamaları buradan erişebilirsiniz. Play Store'dan gerekli uygulamaları yüklemekte devam ediyorum. Arkadaşlar Google Play Store eski sürümse A P K Pro üzerinden yükleyeceğim. Önce F dosya yöneticisini kuralım bir. Aramaya tıklıyorum. F dosya yöneticisini arıyorum. Bunun içinde F dosya yöneticisi gözükmüyor arkadaşlar. Ana sayfaya geliyorum. A P K Pro'yu kuracağım cihaz üzerine. Ana sayfaya geliyorum. Cihazın dosya yöneticisini arıyorum. Cihazın dosya yöneticisi burada arkadaşlar. F dosya yöneticisi yazıyor fakat bu F dosya yöneticisi değil. Ben buna ayrıca F dosya yöneticisini kuracağım. Cihaza takmış olduğum flash bellek burada görüldüğü gibi. Yüklemiş olduğum A P K'lara tıklıyorum. Burada A P K Pro yüklüyorum. Play Store'da olmayan A P K Pro içinde kuracağım. Play Store olmazsa olmaz değildir. A P K Pro'yu kullanabilirsiniz. Ayarlardan izin veriyorum. Ve tekrar yüklemeye tıklıyorum. Yükle yapıyorum. Bitir yapıyorum. Cihazın kendi dosya yöneticisi bu şekilde. Ana sayfaya geliyorum. Bütün açıyorum. A P K Pro'da. Bunu tıklıyorum ve kuruyorum. Buna tıklıyorum ve kullanmaya başlıyorum. İzin ver yapıyorum. Tekrar izin ver yapıyorum. Yeni versiyonu çıkmış arkadaşlar. Güncellemesini yapıyorum. Play Store olmazsa olmaz değildir. A P K Pro'yu kullanabilirsiniz. Tabii ki A P K Pro içinde yüklemiş olduğunuz download klasöründedir. Onları silmeyi unutmayınız. Aynı zamanda A P K Pro içinde güncellemesini yapacağım. Cihaz içindeki uygulamaların güncellemesini yapacağım. Buradan A P K Pro'ya izin veriyorum. OK yapıyorum. Geri çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hatayla karşılaştığınız zaman geri çıkarsınız ve tekrar Update'ye basarsınız. Yükle yapıyorum. Şu anda A P K Pro kapandı ve tekrar açılacak. Bitir yapıyorum ve tekrar aç'a tıklıyorum. Buraya geç yapın arkadaşlar. Ve arama yerine F dosya yazıyorum. Bu cihazda klavyede fare çalışmıyor ne yazık ki. Burada arkadaşlar yükle yapıyorum. Tamam yapıyorum. Yükle yapıyorum. Şu anda yüklendi arkadaşlar. Done yapıyorum. Ve ana sayfaya geliyorum. F dosyası burada arkadaşlar. İzin ver yapıyorum. İnternetten indirdiğiniz dosyalar buradadır. Bunları silmeyi unutmayınız. Sil yapıyoruz. Ana sayfaya geliyorum. Önce Play Store'dan bazı A P K'lar var. Onları yükleyelim arkadaşlar. Google Play Store'u açıyorum. Güncelliyoruz arkadaşlar. Bu cihazımızda yüklüymüş. Chrome'u kontrol ediyorum. Bunun içinde Chrome yok arkadaşlar. Bundan çıkıyorum. Play Store'u kullanmayacağım. A P K Pro üzerinden gerekli A P K'ları yüklemeye çalışacağım. Ana sayfaya geliyorum.
Çünkü bunun Play Store'sı eski sürüm. Pek de kullanışlı değil. Reklam alanını kapatıyorum. Önce cihaz içindeki gerekli A P K'ların güncellemesini yapalım. Arkadaşlar A P K Pro içi ile cihazınız içindeki bütün güncelleme yapabilirsiniz. Şu anda kontrol ediyoruz. dokuz adet güncellememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunların hepsini güncelliyoruz. Chrome da bunların içinde. Tümünü güncelleştir yapıyoruz. Güncelleme uzun süreci için burada videoyu ara veriyorum. A P K Pro üzerinden gerekli olan güncelleme yaptık. Şimdi gerekli olan diyoruz. Gerekli olan medya player'ler var. Onları yüklüyorum. Klavyeyi güncelledikten sonra bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bilgisayar faresi çalışır vaziyette. Önceden bilgisayar faresi çalışmıyordu. Güncellemeden sonra çalıştı. Gerekli olan A P K'ları A P K Pro üzerinden yükledim. Ve harika uygulama kendi flash belleğimde tek tek yükleyeceğim. Buradaki birçok alpaylaş nokta blogspot nokta com blog adresimizden indirip Android cihazlarınıza F dosyasını açıyorum. Cihaza takmış olduğum flash bellek burada. Buna tıklıyorum. Buradan tamama tıklıyorum. Buradan izin veriyorum. İzin ver yapıyorum. Bunlara tıklıyorum. Burada harika, bunları tek tek yükleyeceğim. Önce A P K Pro üzerinden yüklemiş olduğumuz var arkadaşlar. Arta kalan dosyalar var. Onları silmeyi unutmayınız. Bunları tek tek işaretleyip silebilirsiniz. Veya isterseniz taşıyabilirsiniz. Hepsini tek tek işaretliyorum ve siliyorum. Tamam yapıyorum. Bu şekilde silebilirsiniz. Üzerine basılı tutup seçip silebilirsiniz. Ana bellek. Cihaza takmış olduğum flash belleğe tıklıyorum. Tıklıyorum. Şu anda flash belleğimiz üzerindeki gerekli yükledik. Buradaki birçok alpaylaş nokta blogspot nokta com blog adresimizden indirebilirsiniz. Ve videolarını izleyip o şekilde kurabilirsiniz. Ana sayfaya geliyoruz. Yüklemiş olduğumuz A P K'lar burada arkadaşlar. Hepsi liste halinde burada. En çok kullandıklarımızı ana sayfaya ekliyoruz. Ana sayfaya eklemek için buraya tıklıyoruz. Ana sayfaya buradan seçip ekleyebiliriz. Ana sayfaya on dört adet ekleyebildik. Bütün A P K'lara buradan erişebilirsiniz. YouTube uygulaması burada. Netflix'i güncelledik. Play Store'a eski sürüm arkadaşlar. Chrome'u güncelledik. Aynı zamanda bu cihazın kendi üzerinde çeşitli uygulamaları da ekli. Onları bilmiyorum arkadaşlar. Cihazımızın kurulumu bu şekilde. I D altmış dört bilgilerini size anlatayım. Önce Play Store'dan deneyelim arkadaşlar.
I D altmış dört var burada arkadaşlar. Gene Play Store'dan yüklüyorum. Yükle yapıyorum. Aç yapıyorum. Cihaz bilgilerini I D altmış dört üzerinden görebilirsiniz. Cihazın bilgileri burada listede görüldüğü gibi. Cihazın dört gigabayt RAM'i var. altmış dört gigabayt da kapasitesi var. İşlemci bilgileri burada. Cihaz dört çekirdek. Ekran çözünürlüğü burada. Ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ve cihazın çeşitli bilgileri burada. Cihaz üzerine yüklemiş olduğumuz buradaki görüldüğü gibi, listede görüldüğü gibi. Aynı zamanda bu cihazın kumandasının da fare özelliği var arkadaşlar. Buradaki düğmeye basılı tutup fare özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Ve cihazın harika bir ağır mouse özelliği var. Cihazın kumandasına alternatif ağır mouse özelliği olan bir kumandası var. Bunu denemedim arkadaşlar aparatı içinde. Bu aparatını U S B girişine takıp iki adet kalem pille kullanılır hale getirebilirsiniz. Bunun havadan fare özelliği var arkadaşlar. Cihazın çalışır vaziyeti bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir adet U S B bellek ve bilgisayar faresinin aparatı takılı. H D M I bağlantısı ve adaptör bağlantısı. Ve televizyon üzerindeki görüntüsü bu şekilde. Harika bir şekilde çalışmakta. Cihazın bu şekilde. Aynı zamanda bütün yüklemiş olduğum tek tek test edeceğim. Çalışmayanları cihazdan kaldıracağım. Ayarlamalarını yapacağım ve ertesi gün müşteriye göndereceğim. Magneto A P K olarak ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bize destek vermenizdir. İyi günler dileriz.